Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Şimşek McQueen oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu seçeceğim ve bu haritayı oynuyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Sizin ortanızda. Bak adama bak. Ortadan geçmeye çalışıyor. Oo, ne yaptım ben? Ortalığı karıştırdım. Ne? Ne yaptım ben az önce arkadaşlar? Ortalık karıştı şu an. Şu an ortalık karıştı. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya tam tamına kaç like gelsin? on bin like gelsin. Hadi atarsın. Hadi bakayım. Ya şimşek şimşek. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ben bunu seçmeyeceğim. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Hemen oynayalım. Bakayım kim geçiyor? Ya ne yapıyorsunuz ya? Hepinizi geçeceğim. Hadi bakayım. Ya sarı. Ya şimşek. Meter. Ya meter. Ya arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun? Şu an çok sinirlendim. Bu arada çok saçma. Ve hemen bununla oynayalım arkadaşlar. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Tamam. Dur lan. Ne yapıyorsun? Hemen dedim. Ne yapıyorsun? Niye saldırıyorsun? Lan? Oha. Ya araba bir düzgün yap ya. Araba düzgün durmuyor arkadaşlar. Araba çok ayarsız koyulmuş bir arabadır. O yüzden şimşeği seçiyorum. Hadi bak şimşek. Yaparsın şimşek. Şimşek McQueen Pro'dur.
Hadi bakayım. Şimşek kontrollü gider. Ama çarpmazsanız sevinirim. Bak Şimşek çok kontrollü. Ama orada çarpmasaydık. Allah. Çarpmasaydın niye çarptın?
Bak şu kapıyı açıp açıp örtmeyin ya Allah billah aşkına.
Arkadaşlar ya.
Gece çocuklar yatamıyor sinekten.
Elimi benim.